Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere yüzdelik işlemlerini anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi birçok örnek hazırladım. Hemen dilerseniz geçelim. İlk örneğimiz bir sayının %20'sini alma işlemi. Eşittir işaretini koydum. Üstüne geldim. Ardından çarpı 20 yüzde yazıyorum. Ve sayımızın %20'sini alıyor. İkinci kısma bakalım. Her iki sayının da %10'unu alıp toplama işlemi. İlk yöntemimiz bu şekilde yazıp 10 yüzde yazdım. Artı İkinci sayıya tıkladım. Çarpı 10 yüzde yazdım. Ve iki sayının da %10'unu topladı. İkinci yöntem ise iki sayıyı toplayıp ikisini birlikte alıp çarpı 10 yüzde yazmak. Bu şekilde de iki sayının %10'unu alıp toplamış olduk. Toplamın %40'ı hemen hesaplayalım. Öncelikle toplam işlemi için topla yazdım. Tab tuşuna bastım ve ardından hepsini sürükledim. Parantezimi kapattım ve çarpı 40 yüzde yazıyorum. Bu şekilde yazdığımızda toplamın %40'ını almış oluyor. Diğer örneğimiz toplamın %40'ını alma. Hemen topla fonksiyonuna geçelim. Eşittir işaretini koydum ve topla yazıyorum. Tab tuşuna bastım. Ardından hepsini aldım ve sürükledim. Parantezimi kapattım. Ve çarpı işaretini koyduktan sonra 40 yüzde yazıyorum. Ve bu şekilde yazdığımızda tüm toplamın %40'ını bulmuş oluyoruz. Sıradaki örneğimiz sınav örneği. Vizenin %40'ı, finalin %60'ı alınması gerekiyor. Hemen hesaplayalım. Eşittir işaretini koydum. Vizeye tıkladım. Ardından çarpı 40 yüzde yapıyorum. Artı işaretini koydum. İkinci öğeye tıkladım. Yine çarpı 60 yüzde yazıyorum ve bu şekilde iki sınavın toplam ortalamasını hesapladık. Vizenin %40'ı, finalin %60'ı. Yaptıktan sonra tutup bu şekilde sürüklerseniz diğer ortalamaları da bulacaktır aynı şekilde, aynı yöntemle. Bu örneğimizde sayının %50 fazlasını alıyoruz. Hemen gösteriyorum. Eşittir'i koydum. Bastım. Artı işaretine bastım ve tekrardan sayımızı aldım. Çarpı 50 yüzde diyorum. Ve bu şekilde %50 oldu. Geri kalanları da bu şekilde hesaplamış olduk. Şimdi artış oranına bakacağız arkadaşlar. Yani buradan 100'den 200'e bir %100'lük artış var. Hemen bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Eşittir işaretini koydum. Birinci sayıya tıkladım. Bölü işaretini koydum ve ikinci sayıya tıkladım. Eksi 1 yapıyorum ve şuradan yüzde işaretini seçmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi %100'lük bir artış olduğunu gösteriyor bize. İkinci örneğimizi yapalım. Eşittir işaretini koydum. Son sayı bölü ilk sayı eksi 1 şeklinde yapıyoruz. Enter'ladım. Görmüş olduğunuz gibi %200'lük bir artış var. Bunu da şu şekilde sürüklediğimizde yine aynı oran çıkmış oluyor.
Bu örneğimizde sizlere çok güzel bir detay göstereceğim arkadaşlar. Burada her sayının %20'sini almaya çalışacağız. Hemen gösteriyorum. Eşittir işaretini koydum. 200'e tıkladım. Çarpı koydum ve %20'ye tıkladığım zaman %20'si 40 olarak geldi. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ben bu değeri aldım ve sürükledim. Bakın görmüş olduğunuz gibi 0 yazdı. Neden 0 oldu? Çünkü burada %20 değerini aldıktan sonra alttaki değere geçti. Alttaki değere geçti ve yine alttaki değere geçti. O yüzden hepsini 0 olarak yazdı. Bunu nasıl engelleriz hemen göstereceğim size şimdi. Geldim, eşittir işaretini koydum. Ardından 200'e bastım. Çarpı dedim. %20'yi koydum. Burada dikkat etmemiz gereken şey dolar işaretiyle beraber yazmak. Yani F4 tuşuna basıyorum bunu yaptıktan sonra ve görmüş olduğunuz gibi artık tüm işlemlerimi %20'ye göre yapacak. 40'ı bulduk ve görmüş olduğunuz gibi altı çektiğim zaman hepsinin %20'sini buldu. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere yüzdelik işlemlerini gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.